وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ يَعْلَمُهُ اللّٰهُ. Her ne infak ederseniz elbette ki Allah onu kesinlikle bilir. Kesinlikle kaydolunur, kesinlikle kayıt altına alınır. Cenab-ı Hak şu kadar günah, şu kadar günah, şu kadar günah, bu kadar günah yaptın. Kul bunun karşılığında, sen bunun karşılığında ne infak ettin bakalım bunlardan kurtulmak için, bizim için. Ya Rabbi ben senin için falanca şey yaptım diyeceğin, infaktan yana ne var dendiğinde, bizim grafiğimiz açıldığında, infak grafiğimizin dipte kaldığını, bir şey gözükmediğini, bir liralarla kuruşlarla sınırlı olduğunu, ardımızdaki evlatlarımızın, çoluklarımızın, çocuklarımızın da benzerlerimiz olarak dünyada sınanmış kimseler olduğunu, aramızda hiçbir nesep bağının bile kalmadığını, فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Bizim buna böylece kapılıp kendimize iyilik yapmak varken onlara öylece bıraktığımızı, koca bir serveti bıraktığımızı, böylece çaresiz buraya geldiğimizi, sefil geldiğimizi, nasıl dövünsek, nasıl etsek, bir yolunu bulsak da on dakika geriye dönebilsek diye çaresiz çırpınışlara kalmadan önce, daha hayatın ortasındayken فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ, size bu söylediklerimi hatırlayacaksınız diyor Hazreti Salih kavmine. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ. İşin ilginci, ben bu size söylediklerimizi de siz hatırlayacağınız gibi ben de kendim de hatırlayacağım. En garip, en ilginç, en ironik. Bunun etkisini kendi hayatımızda göremeyişimiz, malımızdan bulduk, bulduğumuz en güzelini infak edemeyişimiz. Bunu bir tarafa koyup, inanın infak edenlerden duyduğumu söylüyorum. İnfak edene kadar büyük sıkıntıyken, infak ettikten sonra da bir ömür boyu ya nasıl infak ettik, o koca malı nasıl verdik demiyorlarmış. Kalan ömürlerinin o güzelim saadeti daha Cenab-ı Hak dünyadan yaşatıyormuş. Tam infak bitti, gerçekleşti, tapu elden çıktı yahut mal elden çıktı. Büyük bir gönül huzurluğu, hoşnutluk. Ölene kadar. Ya Rabbi bunu bana muvaffak kıldın ya, bir de buna şükür edenler var. Ya Rabbi bana bunu muvaffak kıldın ya, bunu ben infak edecek adam değildim. Ama sen nasıl ettin beni buna muvaffak kıldın. Bu senin bir lütfun, bir rahmetin. Senin rahmetin, rahmet ettin de ben buna infak ettim. Size Halife Ömer radıyallahu anh'ın, bilirsiniz cahiliye döneminden güçlü kudretli olsa da zengin bir kimse değildi. Çok güçlü, zengin bir aileye de mensup değildi.
Delikanlı, gözü pek, cesur bir kimse olması ayrı, zengin bir kimse değildi. İslam döneminde de çok fazla zenginliği olmadı. Bir gün eline çok önemli bir zenginlik geçti. Çok önemli bir miktar geçti. Bunu gece düşünmüş, gündüz düşünmüş, ne yapam, nasıl yapam, bunu ne edem? Ve en netice gelip Allah'ın Resulüne diyor ki, Ömer'in eline Ömer Ömer olalı, bu da bu kadar sevimli, bu kadar onun göz aydınlığı olacak, bu kadar onun hoşuna gidecek bir mal geçmedi. Ya Resulallah, Hayber'den bana taksim ettiğin ki cihat sonrası eline geçmiş, savaş sonrası eline geçmiş, öyle peşinde, dünya peşinde koşarken eline geçmiş de değil, savaşırken Allah yolunda canını koymuşken ortaya eline geçmiş ganimet neticesi sonucu bir hisse. Hayber'den kalan, bana Hayber'den kalan mal kadar şu gözümü dolduran, gözüme sevimli gelen, canıma hoş gelen bir mal olmadı. Şimdi ben istiyorum ki bunu Allah yolunda harcayayım. Nasıl yapayım ya Resulallah? Bu arazi nasıl Allah yolunda harcanır diye sorduğunda Allah'ın elçisi aleyhissalatü vesselam ona bunu vakfetmenin yolunu öğretmiştir. Vakfet, bu araziden gelen mahsuller yıllık infak edilsin. Bir kişi sorumlu olsun, o kişi sorumlu olan kişi hissesine düşen ameli karşısında ücretini alsın, kalanı her yıl infak olsun. Böylece kalıcı bir akar olarak senin ardından, senin için diye tavsiye etmiş ve vakfın örneği böylece şekillenmiştir. İnsanlar önden gidenler, sabikun, elimize geçenin en güzelini biz infak ettik diyenler olacaktır. Bununla da yetinmemiş, en çok sevdiğimiz, vazgeçmeyi, ayrılmayı bir an dahi düşünmekte zorlandığımız canımız ki onunla her türlü sevgiyi, onun, onunla her türlü iyiliği tattık. Bunu da Allah yolunda harcamaya, bundan da vazgeçmeye kendimizi adadık diyen mallarıyla ve canlarıyla Allah Azze ve Celle ile ilişkiye giren kimseler, bunlar sevgiyi doya doya tadan kimseler. Hem de kiminle? Güzel bir kızla değil, kızları yaratan, evreni yaratan, galaksileri yaratan, her türlü kudretin, kuvvetin yegane sahibi Allah Azze ve Celle ile. Bu ileri bir adım. Ancak insana yaraşan ve insanın kapasiteli olduğu bir adım. Bunu anlayabiliyoruz. İçimizde bir karşılığı var. Bunu anlayabiliyoruz.
Ondan sonrasına Rabbi hebli ma elhemteni demekten başkası kalmıyor. Ya Rabbi, anlamamızı sağladığın şeyi yaşamamızı da sağla. Heves ettiğimiz şeye adım atabilmeyi, feragat edebilmeyi, evlattan evlada bırakacağım maldan, çocuktan çocuğa bırakacağım maldan, eşten sevgiliden senin hatırına, senin için, seninle karşı karşıya geldiklerinde senden yana taraf olabilmeyi bize nasip eyle.